A K Y Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Şu hayatta en değerli şey zaman. O geri döndürülemez. Peki zaman doğrusal bir düzlemde hepimiz için aynı mı akıyor? Albert Einstein bu konuda çok fazla kafa yormuş ve zaman göreli yani olabilmek ya da belirlenebilmek için bağıntı yolu ile başka bir şeye bağlı olması gerektiği sonucuna varmış. Bunu da şöyle bir örnekle anlattığı rivayet ediliyor. Kızgın bir ateşin üzerinde geçirilen bir dakika ile güzel bir kızın kolları arasında geçirilen bir dakika arasında zaman eşitliğine rağmen çok büyük bir fark vardır ve bu fark sonsuzluğa ulaşır. O zaman bu demek oluyor ki hayatı keyifle yaşarsak zaman yavaş akacak. Böylece uzun ve dopdolu bir ömrümüz olacak. Hayattan keyif almaya bakın derim. Haber bültenimiz başlıyor. Adana'da bulunan ve tohum üzerine çalışan Manier Tohumculuk için Data Count Tohum Sayma ve Paketleme Makinesi kurulumu gerçekleştirerek kullanıcılara gerekli eğitimi verdik. Ekip arkadaşlarımızın ellerine sağlık. Irak'ın Necef bölgesinde bulunan ve Muhammed Abdülmulem için kurulan tesiste sona yaklaşılıyor. Maş fasulyesi eleme tesisi tamamlandığında saatte ortalama beş ton ürün işlemesi planlanıyor. Irak'ta bulunan ve özveriyle çalışan ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bu yatırım Irak kuru gıda piyasasına hayırlı olsun. A K Y Teknoloji olarak ceviz işleme teknolojileri üretiyoruz. iki bin on dokuz yılında Antalya'da düzenlenen birinci Ceviz Türkiye Fuarı'nda İcra Kurulu Başkanımız Sayın Gökmen Akyürek'ten röportaj alınmış ve Köy T V ekranlarında yayınlanmıştı. Bu röportajla bültenimizi kapatıyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Evet değerli Köy T V izleyenleri, Ceviz Türkiye Fuarı'nda söyleşi yapmaya devam ediyoruz ve şu anda fuarımıza Mersin'den katılan A K Y Teknoloji'deyiz ve yanımızda Gökmen Akyürek Bey var. İcra Kurulu Başkanı. Gerçekten çok enteresan, güzel makineleri var. Öncelikle Gökmen Bey, ben sizi tebrik ediyorum. Pro- programa hoş geldiniz. Hayırlı fuarlar.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Tüm Türkiye için hayırlı olsun.
A K Y makine e, teknolojiyi kısaca tanıyalım efendim. Dünden bugüne.
Şimdi A K Y Teknoloji Mersin'de yerleşik olan bir firma.
Evet.
Tamamen yerli üretim yapan bir firma. Ee, yaklaşık elli yıllık geçmişe sahip olan bir firma. A K Y Teknoloji. Ee, yaklaşık son bir dört ila beş yıldır ceviz sektöründeki e, gelişmelere paralel olarak makine üreten ve geliştiren bir firma. Tarladan çıkan, e, neden ceviz fuarındayız? Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet.
Biz aslında Türkiye'deki yerel fuarlara çok katılmıyoruz. Çünkü fuarlar biraz e, kendi kimliğini yitirdi Türkiye'de. Ama ceviz e, fuarı ilk olunca biz de biraz heyecanlandık. Ceviz fuarında ceviz üreticileriyle beraber karşılaşacağımızı düşünerek bütün makinelerin tamamını getirerek fuara katılım kararı aldık.
E, tarladan çıkan, e, bahçeden çıkan cevizin sofraya kadarki olan bütün prosesini içeren makineleri imal ediyor A K Y Teknoloji. Bunların içerisinde cevizin e, yeşil kabuğunu yıkayan, kurutan, kuruttuktan sonra paketleyen, boşuna alan, kabuğunu kıran, kırdıktan sonra kabuklarını ayıran, içerisindeki renklerini seçen ve bunları paketleyen e, tüm teknolojinin tamamına sahibiz şu an için Türkiye'de. Bunların hepsine e, tek firma üzerinden yapılması da müşteriye daha kolay olacağını düşünen bir firma.
Bakıldığı zaman biraz daha sanayi üretimi vardır herhalde, değil mi efendim?
Yani bizim e, A K Y Teknoloji bir tek ceviz makineleri yapmıyor. E, Türkiye'deki bütün kuru yemiş fabrikalarını kuran firmadır A K Y Teknoloji. E, bakliyat eleme fabrikaları kuruyor. Asıl iştigal konusu. Anahtar teslimi. E, fabrikaları imal ettiğimiz için ceviz e, makineleri sadece bu işin bir dalı.
Evet. Peki Gökmen Bey, üretilen makineler e, bakıldığı zaman gerçekten son e, teknolojiyle yapılmış ürünler. Biraz makinenin teknik özelliklerinden bahseder miyiz? Günde ne kadar tonaj yapabiliyor?
Tabii.
Bunlardan bahseder miyiz?
Şimdi dediğim gibi hani tarladan çıkan bir ürünün e, sofraya kadarki olan prosesi içeren makineler olduğu için bu müşteriden müşteriye de değişecektir. Evet. E, kimi müşteri saatte beş yüz kilo olsun, kimi bir ton, iki ton olsun derken kabuklu cevizdeki maksimum kapasitelerimiz saatte sekiz tonlar civarında.
Yok. Peki satış sonrası ne gibi hizmetleri veriyorsunuz?
E, dört yüz personelimiz var. E, yetmiş beş personelimiz sürekli yurt dışı ve şehir dışında. E, arızaları, makine montajlarını takip ediyor. Satış sonrası ve serviste zaten e, çok iddialı olan bir firmayız.
Peki son olarak e, Türkiye'de ilk düzenlenen fuarı değerlendirirsek ne söylemek isteriz?
Yani fuarın yeri olarak çok iyi. Yani Antalya olması, hemen hemen İç Anadolu'daki bütün şehirlere biraz daha yakın olması, havanın şu anda çok güzel olması,
Evet, gerçekten öyle.
Antalya'nın kimliğinin daha böyle popüler olması daha doğru diye düşünüyorum.
Peki Gökmen Bey, çok teşekkürler. Başarılar efendim. Görüşmek üzere.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi günler. Kolay gelsin.
İyi günler. Sağ olun.